Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar Hiremco'nun Plus serisini konuşacağız. Bu cihazlar tekrar stoklara girdi arkadaşlar. Ben bu stoklara girme olayına da çok sevindim. Bayağıdır zaten ısrar ediyordum. Hatta adamları bayağı da yordum yani. Bu cihazları özellikle istedim. Çünkü bu cihazlarda diğerlerinde olmayan şeyler var. Şimdi arkadaşlar nasıl diyeyimse bunda bir de emeğimiz olduğu için biraz daha benim için özel cihazlar. Ama bu emekten daha çok bana yetenekleri yani cazip geliyor. Neden yetenekleri cazip geliyor? Öncelikle size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Stoklara girdi ama hem maliyetlerden dolayı hem de Çin'de bazı şeyleri bulmak zorlaştı biliyorsunuz. Otomotiv üreticileri bile bazı şeyler hani üretim falan durdurmaya başladı. Bazı da ufak tefek nüanslardan dolayı değişimler oldu. Onlardan biraz bahsedeyim isterseniz. Şimdi yanlarında bir tane H D M I kablo geliyordu. Onlar değişti. Normal H D M I kablo geliyor. Yine dört K olarak kullanabiliyorsunuz. Bir problem yok ama eski incelemeyi izleyenler varsa orada daha böyle kalın, hani daha premium görünümlü bir kablo vardı. Burada normal diğer cihazların içinden de çıkan H D M I kablo geliyor. Birazdan gösteririm zaten. Bir tanesini kutu içeriğini açar bakarız tekrar. Hatta istiyorsanız ikisini de açarız. Ama dedim ya, detaylı incelemesi zaten kanalda var. Birçok videoları var ya, ben birazcık cihazlardan bahsetmek istiyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar o H D M I kablo bunlarda yok. Bir de kumandalarda bir değişim var. İsterseniz ondan biraz bahsedelim. Çünkü orada bir nüans var, yani bir özellik var. Şöyle şu Enjoy Plus, bu benim kendi kullandığım T V Box da bu arkadaşlar. Yani direkt olarak bu değil. Çünkü bunu zaten içinde sıfır bu. Ben kendim de bu cihazı kullanıyorum. Kutuların boyutları küçüldü ama çok önemli bir şey olmadığı için bunlar bana yani yeni gelen cihazlar. Performans olarak, yazılım olarak eski Plus serisinde hiçbir farkı yok. Birebir onlar aynı. Sadece kutu içeriğinde ufak değişimler var. Bir tanesi H D M I kablo, bir tanesi de kumanda. Bakın şu kumandayı size göstereyim. Her iki kumandanın da pilleri çıkıyor arkadaşlar kutulardan. Her iki kutu içeriğinde de aynı şey. Mesela bunda iki tane kumanda var Enjoy Plus'ta. Şöyle ikişer tane pil bunda da çıkıyor. Bir tane Air kumanda var G on. Bunu G on olarak bilir birçok arkadaş. Hiremco başka cihazına, yani X serisinde de vermişti bunu. Diğer kumanda daha büyüktü. Bu standart uydu alıcılarında gördüğümüz kumandaya dönüldü arkadaşlar. Bunu Enjoy Plus'ta çok fazla kullanmazsınız. Neden? Hemen ondan da bahsedeyim. Önceden biz bir sorun yaşadık. Yani bu Enjoy Plus'ta da geçerli. Diğer cihazlarda da bu söz konusu oldu. Bu sorun neydi? Bu Air kumanda alıcıyla kullanıyoruz ya, bunun U S B alıcısı var. U S B alıcıyı takıyoruz, onunla kullanıyoruz. Eğer Air kumandada kızılötesi desteği olmazsa cihazı uyutuyorsun, geri uyandıramıyorsun çünkü cihazın U S B'si kapalı kalıyor, uyku modunda kalıyor. Bunlar da şimdi bu G onda da kızılötesi desteği olduğu için bunda normal uyandırabiliyorsunuz. Ses fonksiyonu da bulunuyor. Sesli de kullanabiliyorsunuz. Zaten Air fonksiyonu direkt olarak kendi özelliği. Bana en cazip gelen yanı, ben sesi çok fazla kullanmıyorum ama kullananlar çok. En cazip gelen özellik kızılötesiyle uyandırabilme işi. O benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Böyle bir güncelleme yapılmış olması da güzel. Zaten bunu biz konuşmuştuk. H D M I kabloyu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu normal dört K'da kullanabilirsiniz. Adaptör filan eskisinden hiçbir farkı yok. Yani kalite filan olarak hiçbir farkı yok. Kullanım kılavuzu bulunuyor. Demiştim ya, Enjoy Plus'tan iki tane kumanda geliyor. Yine detaylarını göstereceğim tabii. Detaylar ekrana gelecek.
Şeyden tek kumanda, sadece kızılötesi kumanda geliyor Nitro X üç Plus'tan. Şöyle biz bir kutumuzu kapatalım, konuşmaya devam edelim. Dedim ya, bundaki eskiden Air kumanda da farklıydı. Çünkü onda mesela klavye falan vardı. Bunda klavye yok. On, bunda da şey işte bu kızılötesi fonksiyonu falan çalışıyor. O bakımdan güzel oldu diyebilirim. Yani klavyeyi arayanlar için belki ikinci bir şey Air kumanda isteyebilirsiniz. Hani klavye, mouse, her şey olan. O zaman da şöyle V-Chip'in bir tane incelemiştik ya. Şöyle bir kumandasını incelemiştik. Bu tarz bir şey alabilirsiniz ama hiç gerek duymuyorum. Onu söyleyebilirim. Yani bu rahatlıkla sizin işinizi görecektir. Zaten Air fonksiyonuyla o klavyeyi yazmak kolay oluyor. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim arkadaşlar. Bu cihazlarla piyasadaki cihazların ortak özelliklerinden. sekiz K yirmi dört F P S'e kadar bu tarz cihazlarda, yani S dokuz yüz beş X üç kullanan cihazlarda YouTube performansını alırsınız. dört K altmış F P S falan hiç sıkıntı olmadan oynatırsınız. Play Store'dan böyle Gamepad falan destekleyen oyunları oynayabilirsiniz. Nadir cihazlarda Gamepad çalışmıyor. Birçok cihazda çift Gamepad çalışmıyor. Nadiren de Gamepad çalışmadığı oluyor. Ona yine dikkat edin. Ha, bana sorarsanız şunu da ekleyeyim. Bu tarz bizim incelediğimiz bilinen cihazları almanızda fayda var. Çünkü donanım olarak aynı ama yazılım olarak berbat cihazlar da oluyor. Yani sen bu cihazı donanım olarak güzel de yapabilirsin. Yazılımla onu mahvedebilirsin. Yani birebir aynı donanımı diyorum ya, rezil de edersin, vezir de edersin. O tamamen üreticinin elinde olan bir şey. Biraz da maliyetten dolayı. Yazılım konusunda buna çok uğraşıldı. Bunun stokları bile diyorum ya bulmak çok zordu. Kara borsaya düştü. Ya T V Box'ın kara borsaya düşmesi yani mantıklı bir şey mi ama düştü. Çünkü cihazlar güzel. Gel, tekrar gelmesi de beni ayrıca sevindirdi. Biraz daha devam edelim. Kumandadan oynanan oyunlar, tavla okeydir. İşte böyle tek tıklamayla hani zıplanan falan oyunlar var ya, öyle şeyleri yine oynarsınız. Problem yok onlarda da. Kablosuz görüntü yansıtma yapabilirsiniz. Onlarda da çok problem olmaz. Hani onda bunda filan. Ama iki nokta dört gigahertz sadece destekliyorsa o cihazlarda sıkıntı olur. Onu söyleyeyim. Bunlar şimdi dual band. Ben dual band destekleyen her cihazda aşağı yukarı performans alırsınız ama dediğim gibi dual band olmasına dikkat edin. Yani beş gigahertz olsun mutlaka. Video oynatma performansı da yine bu S dokuz yüz beş X üçlerde çok bir problem yaşamazsınız. X üç demişken hazırken şundan da bahsedelim arkadaşlar. S dokuz yüz beş X üç olmuş, X dört olmuş. Yani bu cihazlara sahipseniz neden X dördüm yok, X dört almalıyım diye kesinlikle düşünmenize gerek yok. Bu cihaz X dört ile aşağı yukarı zaten aynı performansları veriyor. A V bir kodek farkı var. Onu da hiçbir yerde aşağı yukarı hissetmezsiniz. Yani görsel olarak söylüyorum. Çok çok gözleriniz keskindir meskindir ama ben kişisel olarak hissetmiyorum. Yani siz ne hissedeceğinizi zannetmiyorum. O yüzden eğer bir cihazınız varsa hani güncelleme yapmak için kendinize böyle dert etmeyin derim. Dolby desteği bulunuyor, H D R desteği bulunuyor genelde. Bu tarz cihazlardan bahsediyorum. Şu an ortak özelliklerden bahsediyorum arkadaşlar. İşte web tarayıcısından bir şeyler açmak, oynatmak falan bunlar genelde ortak özellikler. İşte video oynatma performansları falan aşağı yukarı birbirlerine benzer. Peki bu cihazı özel kılan yanlara geçelim.
Neden bu cihazlara bu kadar hani düşüyorum? Neden piyasadaki en iyi cihaz gibi görüyorum diyeyim. Neden en iyi cihaz diye görüyorum? Biraz onu da açayım. Şimdi adam diyebilir ki abi Nvidia Shield var. Shield var ama o T V O S kullanıyor. Şimdi lisans arasaydım bu cihaz benim için çok cazip bir cihaz olmazdı. Ama ben port edilmiş Android'i seviyorum çünkü lisans benim zaten televizyonumda var. Yani lisanslı bir uygulama ihtiyacım yok. Ben bu tarz bir cihazı istiyorum. O yüzden ben bu cihazı en iyisi olarak görüyorum. Neden? Webcam'i bu cihazda kullanabiliyorsunuz. Zoom'dur, Skype'dır, o tarz uygulamalarda görüntü görüşmeyi hem görüntülü olarak, yani görüntü karşı tarafa gider gelir ve ses de karşı tarafa gider gelir şeklinde kullanabiliyorsunuz. Normalde takarsınız ya görüntü olmaz, ses hiç olmaz ya da görüntü olur, ses olmaz. Anladınız mı ya? Bunda webcam performansını sorunsuz kullanırsınız. Zaten hepsinin videosu var. Bu söyleyeceğim her şeyin videosu var kanalda. Açıp bakarsınız. Böyle bir cihazı ilk defa alacaksanız da eğer lisans şeyiniz yoksa, yani lisans takıntınız, lisans beklentiniz yoksa kesinlikle piyasadaki tavsiye edeceğim cihaz budur. Bu kadar iddialı neden konuşuyorum? Biraz da altını doldurayım. Bu cihazı ben inceleyeli bayağı bir zaman oldu, değil mi? Şimdi tam tarihini hatırlamıyorum. Bayağı bir zaman oldu. Bir sürü bu cihazla ilgili video çektik. Bu cihazlar hani iki cihaz var burada. Üçüncü cihaz da var. iki gigabayt modeli de vardı. Bunların ikisi arasındaki fark da şu arkadaşlar. Kumanda farkından bahsettim. Air kumanda ekli olarak geliyor Enjoy Plus'ta. Bir diğer fark da bir tanesi yani şu Nitro X üç Plus otuz iki gigabayt. Diğeri de altmış dört gigabayt depolamayla geliyor. Bu detaylı inceleme videosundan bunların hepsini görürsünüz. Oyun performansı falan hepsi var. Şimdi bu cihazı alan bir sürü arkadaşımız var. Hatta bendeki, yani benim kendi evimde bulunan şeyi, bu Enjoy Plus'ı kendim kullanıyorum ama Nitro X üç Plus'ta Musa kardeşimize çıkmıştı çekilişte. Ona hediye etmiştik. O da mesela yazar. Satın alan herkes bu cihazlarla ilgili bir yorum kesinlikle yapabilir. O yüzden böyle kafam çok rahat. Ben mesela şunu diyorum ki ben bununla dört K altmış F P S oynatıyorum. Adam kullanıyor, der ki abi ben oynatamıyorum diyebilir. Ya da ben derim ki ya ben bununla dört K otuz F P S oynatamıyorum. Adam çıkar der ki abi aynı cihaz bende var. Ben gayet rahat oynatıyorum diyebilir. O bakımdan içim çok rahat. Yani beni hem olumlu yönde hem de olumsuz yönde böyle teyit edecek arkadaşlarımız mevcut. O yüzden rahat rahat konuşuyorum. Geçelim bir diğer şeye. Root desteği bulunuyor. Root'u açıp kapatabiliyorsunuz ve Gamepad'i tam olarak tanıtıyorsunuz. Yani alın P U B G gibi oyunlarda Gamepad'i tanıtın, oynayın. Biraz tabii ki yetenek, biraz ilgi, beceri gerektiren işler bazı söylediklerim ama ya bizi takip eden adam da teknoloji meraklısı. Yani ben bunu hiç kullanmayacak bile olsam mesela bundan oyun konsolu yapıyorum. Benim hoşuma gidiyor yani. Bu bir tatmindir, hobidir. Bazen de böyle şeyler yani ne gereksiz dememek lazım. Herkesin bir hobisi. Sen dersin ki ben maket yapmayı seviyorum, başkası sevmiyor. Ya ona çok gereksiz diyebilir misin? Böyle şeyler benim hoşuma gidiyor. Yani kullanırken de o retro oyunlardan çok keyif alıyorum. Yalan yok. Onun da videosu var. İzleyebilirsiniz. Hepsini yaptık aşağı yukarı. Devam edelim. Gamepad'i tanıtabilirsiniz dedik. Çift kişilik oyunlar, yani iki gamepad'i de aynı anda oynayabiliyorsunuz.
S D kart üzerinden Corelec kullanabiliyorsunuz ve bununla Netflix'i bin seksen p izleyebiliyorsunuz. Bu tarz cihazlarda çok zor bulunan bir şeydir. Ve bu cihazın bir diğer güzel özelliği de genelde Corelec'i kurarsınız, Wi-Fi'yi görmez, Bluetooth'u görmez filan. Bunda hepsini sorunsuz görüyor. Hepsi sorunsuz çalışıyor. Air kumandasıdır, Wi-Fi'dir, Bluetooth'udur, hepsini sıkıntısız kullanabiliyorsunuz. Oradan da Netflix'i bin seksen p kullanırsınız. Bu söylediğim işlemler de kolay işlemler. Adım adım videolarda gösterdim. Hiç gözünüzü korkutmasın. S D kart üzerinden yine bunu retro oyun konsoluna dönüştürebilirsiniz. Ben hepsini zaten bu cihazlarda yaptım. Çünkü diğer marka cihazlarda bunları yapamıyorsun. Destek vermiyor. Yazılımdan bütün modülleri sökmüşler. Doğru düzgün yazılımı yani özelleştirmemişler. Hiçbir şey yapamıyorsun. O yüzden ben genelde ne yapacaksam bu cihazları kullanıyorum. Ne yapacaksam da karşılığını veriyorlar. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Enjoy Plus'ın yanında Air kumanda geldiğini söyledik. Onun da kızılötesi desteği olduğu için cihazı tekrar uyandırma kısmında sorun yaşamazsınız. Ondan da bahsettik. Neler var başka mesela, onlardan biraz konuşalım. Kendilerine özel I P T V uygulaması falan vardı biliyorsunuz. Arayüz falan vardı. O yine bunda da geçerli. Kendi I P T V serverınız falan varsa onları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şeyler var. Onlar da benim hoşuma gidiyordu. Sayı tuşlarına uygulama kısa yolları falan atanabiliyor. İşte ana sayfadaki mesela ikonlar değişebiliyor. Bunların hepsini bazıları hani farklı üreticiler Hiremco yaptıktan sonra aldı, kendileri kullandı ama yine tabii ki burada sorunsuz çalışıyor. Burada hepsini kullanıyorsunuz. Dediğim gibi ana sayfadaki ikonları değiştiriyorsunuz. Kısa yol ekleyebiliyorsunuz. Tek tuşla çalışan uygulamaları kapatabiliyorsunuz. Her türlü şeyi yani bu cihazda yapabiliyorsunuz. Cihazların eksikliği ne diyecek olursanız kendi içerisinde yerleşik lisans eksikliği var. Yani nedir? Netflix'i kendi içinde, yani benim dediğim bu S D karttan Corel'e yükleyip Netflix'i çalıştırmazsanız dört yüz seksen p beş yüz kırk p izlersiniz. Ama ben biraz uğraşayım, içine bir sekiz gigabayt falan S D kart takarım. Micro S D kartı, onun üstüne kurulumumu yaparım, orada durur. O da çok sorunlu bir kullanım değil. Yani bir kere yapıyorsun o işlemi. S D kart takılıyken zaten oradan boot ediyor, yani oradan açılıyor. Netflix'ini kullanırsın. Sonra S D karttan zaten kendi sistemin içinden de hani normal O S'a geç diyebiliyorsun. Yani Android kısmına, normal kısma geç diyebiliyorsun. Direkt olarak normal Android T V Box'ın kendi arayüzüne geçersin, onu kullanırsın. O yüzden hiç gözünüzü korkutmasın. O şekilde kullanırsınız ama dediğim gibi ben onlarla uğraşmak istemiyorum derseniz eksik olarak lisansı söyleyebilirim. Yani bu Netflix'tir, Amazon Prime'dir falan, o tarz lisansları söyleyebiliriz. Onun dışında çok bariz bir eksiği yok. Fiyat konusunda Nitro X üç Plus'ı ben altı yüz elli T L olarak gördüm. Buradaki Enjoy Plus'ı da yedi yüz elli T L olarak gördüm. Ama bana direkt üreticiden bu cihazlar geldiği için fiyat konusu size kalmış. Ben fiyatlar hani sadece rehber olsun, bir hani değinmemiş olmayalım diye söylüyorum. Yarın bir gün fiyatlar değişebilir. Dediğim gibi ona çok karışmıyorum. Ben bu cihazların tekrar stoklara girmesi konusunda bayağı ısrar ettim. Yalan yok. Belki de sırf benim çenem yüzünden gelmiştir tekrar ama bu cihazlar gerçekten arkadaşlar, bakın ben diyorum ya, Enjoy Plus'ı ben kendim kullanıyorum. Ben dört yıl kullanmak gibi bir hesabım var. Yani ben diyorum ki minimum bu cihazı dört yıl kullanacağım diye hesaplıyorum. Çünkü biraz da şöyle düşünüyorum. Ben bu cihazı aldım. Ne için aldım?
dört K için aldım. Televizyonu dört K, zaten sekiz K'ya yükseltme şansım kısa vadede çok zor. YouTube var. Yani yükseltsem ne geçecek elime? Netflix falan gibi şeyler zaten ben alırken bunları düşünerek alıyorum. O televizyonumda var diye onu da zaten hiç saymıyorum. Söylediğim gibi benim ihtiyaçlarıma bu cihazlar karşılık veriyor. Bu cihazların desteklemesi gereken şey de zaten televizyon. Ben televizyonumu değiştirmedikten sonra bu cihazı değiştirmemin çok bir anlamı olmayacak. Çünkü zaten benim televizyonumun karşıladığı her şeyi bu cihaz veriyor. O yüzden ben bu cihaza minimum dört yıl olarak şeyi koydum, yani süre koydum. Eğer hani yanmadır, etmedir bir şeyler olmaz, yani cihazla ilgili bir problem olmazsa ben bu cihazı dört yıl kullanacağım. İncelemeye geldiğinden beri ben bu cihazı zaten kullanıyorum. Bu Enjoy Plus benim hani ana cihazım olarak çalışıyor. Bu cihazı kullanıyorum. Şu ana kadar bir problemim olmadı. Nasıl problemim olmadı ondan da bahsedeyim. Mesela bazı şeyler oluyor. Yetişkin içeriye girerken bir şifre sorunu olmuştu. Onu onlar kendisi çözdü. İşte Chrome'da falan video oynatmada bir problem olmuştu. Onu yine ben hallettim, videosunu yayınladım falan. Bu tarz sorunlar olabiliyor. Her cihazda böyle şeyler olur. Önemli olan ilgilenilmesi, işte çözüm bulunabilmesi. Bir diğer güzelliği de şu, biraz kendimizi de burada övelim. Bu cihazı ben kendimde kullandığım için sen bir problem yaşadığın zaman ben bu cihazda onu deneyip çözüm bulma imkanına sahibim. Ama piyasadaki her cihaza sahip olmadığım için öyle bir karşılık her zaman veremiyorum ama bu cihaz bende de olduğu için öyle bir karşılık olabiliyor. Zaten birçok arkadaş da biliyordur zaten. Hani bir sorunlar oluyor, yazıyorlar, ben deniyorum. İşte unutmazsam eğer cevap yazıyorum. Bazen unuttuğumda oluyor. Şunu söyleyebilirim. Piyasadaki böyle ipsiz, sapsız, hani yazılım olarak hiçbir güveni olmayan cihaz alacağınıza ya da yurt dışından diyeyim böyle bir cihaz alacaksınız. Yani böyle bir cihazı yurt dışından da alsanız işte vergisi, şusu busu, işte şu cihazda mesela işte kumandası vesaire yine aşağı yukarı aynı fiyata gelecektir. Hatta geçenlerde AliExpress'te biraz takılıyorum. Artık vergisiz satmayanlar var. Bu tarz cihazların vergisi de benim gördüğüm kadarıyla yüz elli iki yüzden aşağıya görünmüyor. Ben bir cihazı değerlendirecektim. yüz yetmiş küsür lira vergi çıkartıyordu mesela. Şimdi o da bir cazipliğini yitiriyor. E, garantisi oluyor Türkiye'de. Yine yanında farklı hediyeler falan olabiliyor. Kutu içeriği dediğim gibi şu an değişmiş durumda ufak bir şekilde. Ama kutu içeriği bence çok çok olumsuz bir yere gitmiş durumda değil. O yüzden şu an tercih edilebilir. Ha, çok açık söyleyeyim. Siz benim samimiyetimi zaten biliyorsunuz. Ben eşime, dostuma bir cihaz alınacaksa bu cihazlardan alın diyorum. Lisanslı bir cihaz istiyorlarsa da hani gidip Mi Box'a da bakabilirsin. Hani T V O'su olsun, bütün hepsi şey olsun falan. Ya da Hiremco'nun X serisine de bakabilirsiniz. O sizin kişisel şey fikrinize kalmış ya da tercihinize kalmış. Ama port edilmiş Android'i kullanan, bu anlattıklarıma karşılık gelen ihtiyaçlarınız varsa bence şu an Türkiye'de satılan en güzel cihaz Hiremco'nun Plus serisi diyebilirim. Bu cihazların iki gigabayt RAM'li olanı da vardı. Şu an elimde yok o. O zaman büyük ihtimal onun temini çok olmadı diye biliyorum. Bunlar genelde getirildi. Çünkü genelde bunlar satıyor ve ben de hani almışken dört gigabayt olanlar alın diye söylüyorum.
Bunlar geldi. E ama elinizde iki gigabayt olan da varsa hiç dert etmeyin. Bunlar için söylediğim her şey onun için de geçerli. Hepsini onda da yapabilirsiniz. Aynı şeylerde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bayağı cihazların da reklamı gibi oldu ama bu cihazları seviyorum ya. Böyle yapılışında da bayağı uğraştık ya. Kaç kere cihaz geldi gitti. Birçok cihazın arasından seçtik mesela bunları. Ben kaç tane cihaz denedim bunların seçimi aşamasında. Belki yirmi, belki yirmi beş tane cihaz yani. Çıplak board halinde uğraş mı uğraş, işte webcam çalışsın, işte port edilmiş bir şeyler yapalım, şu uygulama çalışsın, root olsun falan filan, işte iki nokta dört beş gigahertz vesaire. Bayağı bir uğraştığımız için ya seviyorum, biraz böyle bir sevgi bağımız da var kendileriyle. Güzel de oldu keratalar. Alanlarında hiç pişman olduğunu düşünmüyorum. Bana benim elimdeki cihazı satmam konusunda da çok mail atan oldu ama ben Enjoy Plus'ı dediğim gibi minimum dört yıl kimseye vermeyi düşünmüyorum. Bakın elime kaç tane de incelemeye cihaz geldi. Bir tek şu şey Impala modeli yine bu cihazın yanında duruyor. Instagram'da da bir kere paylaşmıştım sanırım bir maç izlemek için falan. Impala'yı da kullandığım oluyor çünkü hem uydu alıcısı biraz daha benim Android T V'den hızlı ve tabii ki uydu alıcısı şeyiyle hani uydu alıcısına ihtiyacım olduğunda Impala'ya geçiyorum. Uyduya gerek olmadığında da Enjoy Plus beni hiçbir zaman yolda bırakmıyor açıkçası. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Artık sizin söyleyeceklerinize geçelim. Yorumlar kısmında bu cihazları kullanıyorsanız ki birçok kişinin kullandığını da biliyorum. En kötü Musa'da var yani, o konuda kesin eminim. Eğer satmadıysa etmediyse onda Nitro X üç Plus bulunuyor. Onun yorumlarını falan da alırız. Belki onun cihazında I P T V falan bitmiş olabilir. Çünkü ben o cihazları bir süre elimde tuttum ya. O konuda bir şey diyemem çocuğa da. Diğer konularda cihazda bir sıkıntı yoktu yani ben yolladığımda güzeldi. Yani ben bu şeyleri biraz yoruyorum da. Hani onu yapayım bunu yapayım falan filan cihazları çok yoruyorum. Ama o cihazda bir problem olduğunu düşünmüyorum. Musa yazacaktır tabii ki. Güncellemeler filan konusunda da bunların videoları var. Öyle bir probleminiz olursa da yaparsınız. Şimdilik benden bu kadardı arkadaşlar. Videoları beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Eğer maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.